Christopher, how goes the screenplay?
It's one of the best I've ever read.
Fucking A, Yanks!
Hey, easy, okay?
What's he like in person?
Incredibly funny, smart. John's totally accessible. You guys should come visit the set.
No, I meant Vince Vaughn.
Great, great, a friend. So, when do we get to read this opus?
I flushed it a long time ago.
Remember what I told you on the phone? Mob-themed stories are always hot.
You should have learned to keep your mouth shut.
What do you do, Adriana?
Well, right now, I, I'm in the food service industry. Christopher.
You, get up.
Who? Me?
What does he want?
Hey, Bridge and Tunnel Boy, chill out. Uh, hey guys, let's uh, let's go to Tribeca Grill. It's cooler. It's uh, it's better.
Why are we leaving?
Let's go.
Just do it.
Bir anne çocuğunu dokuz ay karnında taşır. Sancılar çekerek doğurur. Baba gecesini gündüzüne katar, çocuğunun karnını doyurabilmek için. Anne, baba çocuğunun ağlayarak uyandığı kaç geceyi uykusuz geçirir. Her sabah baba işe gider, çocuğun karnı doysun, ihtiyaçları karşılansın diye. Her sabah, akşam annesi yemek hazırlar, çocuğu aç kalmasın diye. Her gün okula götürür, getirir. Anne baba hayaller kurarlar, çocuğumuz büyüsün diye. Bir çocuğu büyütene kadar sınırsız emek, sınırsız efor harcanır. Ve o çocuk büyür, o ana gelir. Savaşa girdiğiniz, adrenalinin yükseldiği o ana. Kabul edemeyeceğiniz, kaçamayacağınız bir durum. Kalıp savaşırsanız yüksek ihtimalle ölebilirsiniz veya öldürüp hapishaneye gidebilirsiniz. Kaçarsanız vicdanınız sizi rahat bırakmaz. İşte sayısız emeğin ipin ucunda sallandığı, bir çiftin tüm eforunun boşa harcandığı an. Akşam vakti kız arkadaşınızla yürürken üç kişinin kız arkadaşınızı taciz ettiği senaryoyu düşündünüz mü? Kaçamayacağınız ama savaşmaya da çekindiğiniz o senaryoyu. Savaşırsanız sizi etkisiz hale getirip kız arkadaşınızı daha fazla taciz edebilirler. Siz onları alt etseniz hapse gidebilirsiniz. Kaçarsanız kız arkadaşınız ve kendi vicdanınızın nezdinde artık bir pısırığa dönüşürsünüz. Tüm bu olanakları sakince göz önünde bulundurduğunuzda siz ne yapardınız?
Bu durumdan nasıl çıkardınız? Size önceki videolarda korkmamayı anlatmıştım. Ama kaybedeceğini bildiğin hazırlıksız bir savaşa girmek ise salaklıktır. Her komutan kazanır, kaybeder veya geri çekilir. Ama bir sonraki sefer savaşmaya devam eder. Kaybetmek veya kaçmak onların sonlarını getirmez. Onların sonlarını getiren şey, kaybedeceğini bildiği savaşta geri çekilmeyerek ölmesidir. Hayatınızın her döneminde açık açık veya gizlice sizin olana göz diken kişiler olacak. Eğer açık açık bu oluyorsa sizin yapmanız gereken şey siyasi, mental ve fiziksel olarak en az zarar alacak şekilde savaşa girmenizdir. Fakat bu gizlice oluyorsa sizin soğuk savaşta yapmanız gereken şey gövde gösterisidir. Savaşlara bir günde hazırlanılmaz. Bu uzun ve disiplin isteyen bir süreçtir. Hayatınızın her anında bu olaylar başınıza gelebilir ve yüksek ihtimalle gelecektir de. Eğer o an sizi savaşa sokacak bir durum varsa bunun tedbirini önceden almak yapılabilecek en doğru hamledir. Savaşa girmeden önce karşınızdaki sizi görüntünüzle tartar. Her zaman dediğimiz gibi heybetli olmalısınız. Herhangi bir dövüş dalında ilerlemek sizi hayatınızın sonuna kadar bu gibi durumlarda diğerlerine karşı çok daha avantajlı kılacaktır. Sizinle mücadele etmek isteyen kişileri daha kolay alt etmenizi ve en az hasarla savaştan çıkmanıza yardımcı olacaktır. Veya daha iyi ihtimalle kavgayı daha başlamadan karşınızdakini etkisiz hale getirip bitirmeyi. Sizden şunu yapmanızı istiyorum. Dışarı çıktığınızda gördüğünüz insanları tartın. Onunla savaşır ve kavga eder miydiniz? Yoksa bunu yapmak istemez miydiniz? Bunların sonuçlarına bakın. Neden o kişiyle savaşmaktan çekinirdiniz veya neden onunla savaşmayı göze alırdınız? İşte bu sonuçlar size aradığınız savaş formüllerinin cevabını verecektir. Kaçmak peki erdemsiz bir davranış mıdır? Korkaklık mıdır? Kaçmak geride ne bıraktığınıza, size ne öğrettiğine ve intikam alıp almayacağınıza bağlı olarak ne kadar erdemli olduğu düşünülebilir. Bir komutan ne kadar büyük ve deneyimli olursa olsun geri çekilmek durumunda kalabilir. Büyük İskender, Napolyon, Sezar, Fatih, Cengiz Han ve Atatürk ve daha niceleri. Siz bu komutanlardan daha büyük ve karizmatik değilsiniz. Bunun için geri çekilmek sizin için fazla onur kırıcı olamaz. Önemli olan çıkardığınız dersler ve intikamınız.
Kaçma seçeneğinin üzerinde bu kadar durmamın nedeni yaşama ve zararsız ayrılmanızın en yüksek olduğu seçenek olması. Canınızı ortaya koyup savaşacağınız durumlar tabii ki olacaktır. Bu bir değer için olmalıdır. Namusunuz, ülkeniz, şerefiniz, canınız. Kısacası sizin kutsalınız bahis olduğu bir savaşsa burada her yol mübahtır. Ama bunun yanında çekilmeniz veya girmemeniz gereken herhangi bir kutsala dayanmayan kavgalar da vardır. Size hakkınızı yedirin demiyorum. Ama herhangi bir kutsala dayanmayan konularda savaşmaya hevesli olmayın. Bu işi olabildiğince sakin ve siyasetle çözmeniz sizin kârınız olacaktır. Şöyle düşünün. Karşınızdaki sizden daha güçsüz ve korumasız. Siz sinirlendiğinizde o ölebilir. Biriniz mezara, diğeriniz ise hapse girecek. Anne babanızın verdiği emek ve parlak geleceğinizi çöpe atmak için buna değer bir savaş mı olacak? Bir diğer ihtimalle karşınızdaki problemler olan ve hayatının hiçbir değeri olmayan birisi. Onun arkasında bıraktığı bir değeri, hayatının bir anlamı yok. Ama onun taşıdığı bir bıçak veya tabanca tarafından canınızdan olabilirsiniz. Savaşa girerken her şeyi göz önünde bulundurmalısınız. İnsanlara yapacağınız en büyük kabadayılık beyefendiliğinizdir. Kendinden emin ve efendi bir tavır takınmak, insanların size karşı saygı göstermesini sağlayacaktır. Tavır ve davranışlarınızı dış görünüşünüzle desteklemelisiniz. Çocuk gibi gözükeni herkesin gözü keser. Bu gibi durumlardan kaçınmanın en iyi yolu, bu olayların olabileceği durumlarda bulunmamaktır. Çamurda yürüyorsanız illaki bir gün üstünüz çamur olur. Sizin asfaltta yürümeniz lazım ki üzeriniz pislenmesin. Bu arada son olarak kız arkadaşınızı alıp oradan uzaklaştığınızda sizi gerçekten seven bir kızsa size zarar gelmediği için sevinecektir. Onun gözündeki yerinizi de soğukkanlılıkla yapılacak bir siyasetle eski konumuna getirebilirsiniz. Şunu da unutmayın. Komutanlar geri çekildiklerinde değil, kaybettiklerinde ölürler.